Kaburgacı Yaşar kanalından
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
güzel bir videoyla karşınızdayız ama Yaşar Usta yok.
Evet. Evet. Niye yok? Çünkü şimdi bundan sonrasını size Murat amca anlatacak.
Anlat bakalım.
Arkadaşlar bugün Yaşar Usta'ya unutamayacağı bir şey yapacağız. Ama biz bunu rahat rahat yapamayacağız arkadaşlar.
Niye Murat abi anlattırıyoruz biz biliyor musun?
Çünkü çok soğuk.
Çünkü finalde suçu Murat abinin üstüne bırakacağız.
Yok oğlum yok. Ben tam alakam yok.
Yok oğlum saçmalama ya.
Yok.
Arkadaşlar kameraman Yaşar Usta'nın kameramanı.
Öyle bir şey yok.
Onunla da anlaştık. Yaşar Usta bugün dışarılardaymış. Mami'nin aklına bir video geldi.
Benim aklıma gelmedi.
Murat abinin aklına bir video geldi.
Ben oturuyordum. Murat abinin aklına bir video geldi.
Sefa geldi, Sefa söyledi.
Bugün Yaşar Usta'nın VIP'sinde mangal yakmayı deneyeceğiz. Yaşar Usta'ya yakalanmadan.
Orada
Orada baca falan yok. Biz dükkanın içinde VIP ile mangal yapacağız.
mangal yakacağız.
Ama bir şey söyleyeyim. Oraya evinden daha fazla değer veriyor. Herkesi zaten girdirmiyor. Kendi özel bir yere. Biz bazen giriyoruz video için.
Yapmasak mı lan Mustafa? Oğlum çok ağır falan bir şey söyledim.
Kanka mami yapak dedi. Ben onun için.
Ben yapak demem. Siktir git lan, niye benim üstüme atıyorsun lan?
Kardeş koku falan siner çıkmazsa.
Hadi kokuyu boş ver. Dükkanda yanlışlıkla yangın alarmı çalışıp içerideki tüm müşteriler ıslanırsa.
Yanarsa. Aa, onu hiç düşünmemiştim ben.
Sefa var ya, nereden buldum fikri var ya, helal olsun
Öyle lan Sefa, nereden
Ben bulmadım
vallahi.
aklına?
ustam. Bu videoyu izliyorsan bu fikir Mami'den çıktı
Oğlum bir şey diyeyim.
Benden çıkmadı.
Yaşar Usta.
Çık benden.
Bak kardeş, hepiniz elinizi taşın altına koyuyorsunuz mu?
Yok.
33.3, 33.3, 33.3.
Söz mü?
Söz.
Bu işin sonunda ne olursa olsun birbirimizi satmayacağız mı?
Satmayacağız.
Başlıyoruz.
Hadi bak.
<laughs> Ne zaman gelecek Yaşar Usta, bir şey dedi mi?
Yaşar Usta çiftlikte şu an. Bir saat gelmez.
Bu arada bir şey olursa sen de sorumluluk altındasın, haberin olsun.
O zaman bak şurada biri olsun, biri hemen haber versin.
Koysana.
Birini koy kapıya.
Usta geldiğinde haber etsin.
Tamam. Usta gelince ben ara, tamam mı?
Tamam abi.
Ha gitmiyorum selam.
Şimdi ne lazım bize?
Üçe bölünmemiz lazım.
Mangal lazım.
Kömür lazım.
Et, soğan.
Domates, salatalık malzeme.
Şimdi esas amacımız şu. Dükkanı yakmadan Yaşar Usta'ya VIP'de kebap yedirebilmek.
Evet.
İş aksi giderse mokoko.
Dükkan yanar.
Lan sürpriz.
Ateşle mangalı sen getiriyorsun oraya.
En büyük suç benim o zaman. Oynak başı ben miyim?
Hayır saçmalama.
Ya oğlum üçümüz beraber girdik zaten.
Lazım olan malzemeler odaya nasıl sokacağız?
Oğlum.
Arkadan giriş yapacağız.
Çünkü müşterilerin içinde mangalla oraya gidersek biri Yaşar Usta'ya haber uçurur.
Aynen.
Pis ya. Ben temiz yıkamak
Ya elim pis oldu ya.
Lan abi.
çıkaracağım.
Oğlum saçmalama. Lan abim yeni mont almış arkadaşlar.
Ya zaman kaybediyorum.
Dur hele ya.
Yaşar Usta gelmeden yapak şunu ya.
Lan gel gel, pis olmaz olmaz.
Hayır oğlum yok.
Abi bir mangal tutacağım.
Ha koy.
Çok uzun. Kömür tutacağım ya. Kardeş bağırmayın. Bu nasıl pusu ya? Adam öğrenecek şimdi. Lan. Kardeş tantana yapıyorsunuz. Vallahi Murat'a bak. Kimse var mı? Bak da.
Olsun olsun, bir şey olmaz ki, video çekiyor ben.
Bura yanar yanar. Baca yok baca.
Vaz mı geçsek oğlum bu? Öter mi öter şimdi Yaşar Usta gelir bize bir şey der bir şey yapar, ben korkmaya başladım ha.
Ben bundan başka giyecek şeyim yok. Bundan başka. Yok.
Konumuz Yaşar Usta. Konumuz senin tişörtün değil.
Tamam.
Eğer yaptığımız kebabı beğenirse Yaşar Usta sana alır hediye. Ben de gideyim ekmek bulayım arkadaşlar. Mami nereye gitti bilmiyorum. İnşallah Mami bizi yarı yolda bırakmaz. Kafaya koyduk yapacağız. Yaşar Usta'nın tepkilerini çok merak ediyorum. İşin sonu kötüye gidebilir. İnşallah aramız bozulmaz Yaşar Usta'yla. Bak kardeş bir an önce yaka bak.
Kömür kömür.
Mami gel yapma, yakalanacağız. Kim yakıyor ateşi? Hangi babayı? Hangi?
Taş kağıt makas yapıyor. En sona kalan yakar. Taş kağıt makas. Sen beni yendin.
Taş, kağıt, makas.
Bunu da yendin. İkimiz kaldık.
Biz yapıyoruz.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Kestim.
Kes.
Ben yapıyorum. Yaşar Usta falan gelirse bir şey deme.
Süre mi burada? Yok.
Videodan haberi var ya, sürpriz.
Sürpriz de tam ben süre.
Ustanın doğum günü ne zaman? Bilmiyorum. Aramızda kalsın. Burayı sildireceğim. Bugün ustanın doğum günü. Bugün ustanın doğum gününü kutluyoruz. VIP ama söyleme.
Bizim burada olduğumuzu kimseye söyleme. Geldiği zaman o iki doğdun yapacak, tamam mı?
Eti getir, eti getir.
Niye şimdi yaktın ki bunu?
Oo.
Daha eti doğramadık lan. Abi bu köz olana kadar burası zaten duman altı olur ki. Ama Mami'nin suçu, taş kağıt makas oynar. Biz yapmadık. Gel oturak biz. Şimdi bile gelse Yaşar Usta Mami yaktı.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Evet tamam.
Bu ne?
Bu babana sürpriz yapıyoruz kanka.
Babana sürpriz yapacağız şimdi.
Böyle mi sürpriz?
Video çekek dedi.
Oğlum burası VIP salon lan. Harbiden siz ne yapıyorsunuz burada? Cidden çok merak ettim.
Kebap yapacağız.
Hiç böyle şeylere gerek yok. Tut gidelim.
Onu sen... Yok yok hayır.
Ya yanlış anlatıyor.
Uğur bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bu burada yanmaz yanmaz.
Burada yapmamız gerekiyor. Biz sıradan insanlar değiliz ki gidip aşağıda çalışalım sıradan video çekelim.
Lan oğlum aşağıda ocak var, salata tezgahı var, ne istiyorsan var.
VIP'de kim kebap yapar?
Doğru.
Bizim gibi gerizekalılar.
Ya bana güveniyor musun?
Başka kimse yapmaz.
Yok.
Buna güveniyor musun?
Yok.
Buna güveniyor musun?
Asla.
Babanın da haberi var. Bunlar uzatıyorlar.
He.
Baba,
Ha, var mı abi?
Haberi var.
he var var.
Emin ol şey yapmayacağız. Duman çıkmayacak fazla.
Bu kömür yanmaz ki.
Bu yardım etsene reis lan. Bunu nasıl yakacağız? Birlikte yapalım.
Vallahi sen Allah gönderdi.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Gerçekten babam hangi akla hizmetle size bu kadar müsaade etmiş?
Babanın haberi var dedik ya, sen de içeriği yakma.
Ya bırak şunu ya.
Şu taraf açılmıyor mu? Oğlum içeri duman doldu Mustafa ya. Arkadaşlar Uğur da bize yardım ediyor. Yaşar Usta'nın haberi var zannediyor. İçeri yanıyor. Birazdan Uğur da bizle beraber mokoko. Görünmez olduk ya. Kardeş bu duman nereden çıkacak Uğur? Yaşar Usta bize onu söylemedi dumanın nereden çıkacağını.
Yaşar Usta'yı arayayım mı?
Arama bence.
Arkadaşlar içeri yanıyor. Uğur da geldi yardım ediyor. Babası söyledi zannediyor. Uğur da bizle beraber suç birliğine katıldı. Suç ortağı oldu. Bütün suç gariban Uğur'un üstüne kalacak. Haberi yok. İçeride salata yapıyor. Her zaman manyak manyak videolar çektiğimiz için böyle bir şeye Yaşar Usta'nın izin verdiğini zannediyor ama Uğur'un haberi yok. İçeriye bak.
Ya Murat abi dükkanı yakacağım dükkanı. Oğlum gelin şunu götürün de dışarıya. İyice yakın öyle getirin ya.
Yok yok sana niye götür? Ha yakıp getir. Tamam.
Oğlum yansın iyice ya.
Tamam yakıp getirip burada kebabı yapalım. Tamam öyle yapalım.
Bu işin içinde bir ipnelik var, kesin var. Babam dedi mi bunları bu kadar şey yap diye?
Mama bir süredir.
Mesela babamla konuşma yani. Yok.
Murat abi mangalı getirek de artık koyak içine bir gelir melir ha Yaşar Usta.
Tamam ben getiririm oğlum.
Tamam mı?
Arkadaşlar ben daha fazla dayanamayacağım. Çünkü gerçekten Yaşar Usta sinirlendiği zaman gözü dönüyor. Ben bir şekilde bu işin içinden sıyrılmam lazım. Yaşar Usta'yı arayacağım. Beni linçlemeyin. Çünkü Yaşar Usta'yı da çok seviyorum. Şaka da bir yere kadar olsun diyorum ben.
Yaşar Usta kaburgacıyı arıyor.
Efendim ihtiyar.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum ihtiyar.
Neredesin?
Bahçedeyim.
Bir şey diyeceğim de çok kızma ama ben bu işin içinde değilim.
Ne diyeceğim?
Sadece dinle. Uğur, Mami, Sefa, VIP'de senin çok sinirleneceğin bir şey yapıyorlar. Ben bu işin içinde yokum. Seni sevdiğim için sana söyleyeyim dedim. Anlatamayacağım.
Bu işin içinde bir pislik var ama yemin ederim sen çok tehlikeli bir adamsın ya. Sen ne çeviriyorsun kardeş?
Ben sana iyilik ediyorum, arıyorum. Sen bana diyorsun ki tehlikeli adamsın. Esas tehlikeli adamlar VIP'de. Ama beni söyleme ha, tamam. Gel.
15 dakika oradayım.
Tamam hadi.
Mevzu başlıyor arkadaşlar. Dananın kuyruğu birazdan kopacak. Bakalım kime ne olacak.
Sayenizde VIP salonunda da kebap yapmadım ama.
He, ama çok duman çıkıyor lan kardeş. Bu ne böyle ya?
Bana buranı yaptı biliyor musunuz? Karavanı.
Benim karavanda kebap yapmışlardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bugün de VIP salonda. İçeriye bak, içeriye. İçeriye bak. İçeri bembeyaz ama. Uğur da gitmiş daha bize ayak uyduruyor. Yaşar Usta'nın haberi varsa ne diyeyim? Birazdan Yaşar Usta gelirse ortalık yanacak yanacak. Oğlum nasıl boğulmuyorsunuz lan siz orada? Bu koku içeriden nasıl çıkacak? Yaşar Usta geldiğinde ne diyeceğiz oğlum?
Aga ben bir suçum yok.
Aha vallahi geliyor. Yaşar Usta geliyor.
Ne olmuş orada?
Usta yanıyor orası ya.
Usta hoş geldin.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Mangal?
Oğlum sen kafayı mı yedin? Oğlum sen ne yapıyorsun kendi başına?
Usta mangal yapıyorum. Haberim varmış. Mami! Mami! Lan!
Mami de burada.
Nasıl Mami de burada?
Sürprizim bu muydu benim? Senin sürprizin diline Kur'an'la bu muydu?
Ben sürprizim değildi.
Oğlum babamın haberi yokmuş.
Nasıl yokmuş?
Size yazıklar olsun.
Ben demedim mi? Yaşar Usta'nın haberi var diye kim dedi?
Usta bir şey söyleyeceğim. Nasıl açılıyor?
Şöyle. Burası postu diğer tarafa.
Bekle. Ah! Sulu sulu!
Usta bana geldi.
Su getir su. Su su su.
Lan.
Su getir su. Su su. Yazıklar olsun size. Usta.
Ne oldu?
Lan oğlum sizden kebap mı esirgedim lan?
Sana ne oldu?
Lan gidip yapaydınız orada kebabı. Yazıklar olsun size.
Usta iyi misin? Gel otur gel.
Siz insan değilsiniz lan.
Gel otur gel.
Vallahi insan değilsiniz.
Otur otur.
Lan sizden kebap mı esirgedim? Oğlum dur lan.
Otur usta vallahi bana haberim var dediler. Sana sürpriz yapıyorlarmış.
Usta niye ağlıyor?
Usta göz yaşartıcı gaz sıktın sen bize, bana da sıktın. Bu ne, tüpün içinden ne çıktı?
Usta niye ağlıyor?
Şuraya ne hale çevirdiniz ya. Gerçekten de çok ayıp. Yani bu bana yapılır mı?
Uğur bize dedi ki bugün babamın doğum günü kebap yapacağız dedi.
Vallahi yalan, yemin ederim yalan. Beni ilk baş buraya çağıran Mami.
Bir şey
Bak bunu gerçek konuşuyorum, samimi konuşuyorum. Bak sen yaşlı başlı adamsın. Çiftliğe gittim, beni arıyor diyor ki ne sana sürprizim var.
Aa! Yaşar Usta'yı mı aradın? Yok.
Sen aradın, ben niye geldim bahçeden? Bırakın, ellemeyin, bunun hepsini kendileri taşıyacak. Allah'ıma, Kur'an'ıma kimse taşımayacak. Geç lan, taşıyın lan.
Tamam Kardeş siz geçin o zaman ben gidiyorum.
Taşıyın lan. Taşıyın. Bak gel buraya. Gel buraya, gel. Gel oğlum gel.
Baba yemin ederim ben vallahi haberim yok.
Gel. Yalan söyleme.
Oğlum
Her şey senin bak. Bak usta bak usta.
Bak her defa kendi yaptı ya.
Usta bak. Usta en baştan beri kendi yapıyor.
Vallahi kendi yaptı. Yemin ederim haberim yok.
Oğlum ben dükkanda...
Vallahi haberim yok.
Oğlum senden sonra hesaplaşırız. Şimdi
Vallahi haberim yok ya.
Burada devam edelim. Burada daha güzel.
siz benim sabrımı sınıyorsunuz lan. Siz nasıl bir insansınız lan?
Adamsınız ya. Lan siz aşağı bir insansınız ya.
Lan Allah. Hakikaten de sizde hiç utanma yok mu?
Ustam ne yaptık ki?
Ya ne yaptınız? Ocak var burada, mangal var.
Var.
Size ne et esirgen mi var?
Esirgemedim. Senin oğlunun altından çıkıyor her şey. Bizlik hiçbir şey yok.
Kur'an çarpsın, hepsi senden çıkıyor.
He ya.
Yazıklar olsun. Bırak lan. Bırak.
Deprem mi oluyor? Ben geliyorum ustam, deprem oluyor herhalde, bir bakayım da.
Bir dakika, bir dakika. Yok, o eşyaları taşıyacaksınız.
Kafama bir şey sıktın ya sen, benim kafam uyuştu ya.
Siz ne geziyorsun lan?
O neymiş?
Söylesene kardeş.
Neyi söyleyeyim oğlum?
Ama bak bana bağırıyor hocam.
Baba yemin ederim.
Sen valla sonra konuşacağız.
Açıklayak her şeyi.
Açıkla.
Gel gel.
Sen de ne açıklıyorsun sabahtan beri?
Oğlum kılın dibini.
Kardeş yangın tüpünün içinden ne çıktı bilmiyorum da ilk defa böyle yangın tüpü görüyorum. Asit sıktı Yaşar Usta kafamıza.
Usta müşteriler gidiyor.
Oğlum.
Ya kapatın ya. Şunun haline bak ya. Kapatın siz de ya. Lanet olsun ya. Sizin yapacağınız işe ya.
Kapat kapat. Usta sen buranın halini düşünüyorsan sen bir de dışarının halini gör.
Ya git oğlum sen karşımda ya. Yürü git.
Buraya gene mi mangal geldi ya?
Aşağı salona müşteriye bak.
Buraya mangal mı getirdiler ustam gene?
Abo.
Oo, şey diyeyim, buna iptal olmuş. Kardeş bu dükkan 3-4 gün duman çıkmaz.
Yemin ederim var ya. Bana sürpriz yapmışsınız ama.
Çek. Yemin ederim bu kadar olacağını bilsem yapmazdım. İçeriye yaptım.
Allah için şuraya bak.
Usta burayı temizleyeceğiz. Atmışlar.
Oğlum şey ara, temizlik firmasını ara gelsin.
Duman her yeri.
Valla buranın ne dumanı gider ne şeyi gider. Yoksa bir ay sürer bura.
Yaşar Usta.
Bak yapıyorsunuz adam akıllı yapın. Bak bu kadar çok fazla. Kör olacak.
Bu kadar olacağını zannetmedim.
Lan buralar duman nasıl bastı ya? Ben sana dedim o kadar yapma diye.
Ben sana söyledim ya Yaşar Usta'ya gelsin diye.
Neyse arkadaşlar bu kadar rezillik çektik. Bu kadar bize hainlik yaptılar.
Sizin video bu arada.
He.
Sizin kanalda yayınlanacak.
Bizim kanalım mı bu?
He, sizin kadar.
Mustafa ile anlaşmıştık en başta. Seyirciler eğlendi mi?
Arkadaşlar yorum like yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun.
Lütfen bu kadar adamlara eziyet çektirdik. Bari Yaşar Usta'nın gönlünü.
Valla ben konuşmuyorum. Ben çünkü konuşacak halim kalmadı.
Elini öp, elini öpsünler.
Yok gel.
Yaşar, elini öp.
Sen gel, ben seni sakinleştireceğim, gel.
Elini öp. 100.000 like gelirse Yaşar Usta'nın gönlünü belki alırız arkadaşlar. Bizim için like atın.
Yok. 100.000 like gelirse tamam gönlümü alırsınız ama bugün bu gece buraya sabaha kadar temizleyeceksiniz.
Tamam.
Bir şey de Yaşar Usta. Hayatında Sefa ve Mami gibi bir adam varsa her şey hazırlıklı olacak.
Beni arayan sensin. Hemen gel diyen sensin.
İlk başta hiç
Senle bir iş yapmam.
Neler oldu diyen sensin.
Ben öldürürüm.
Hani %30 suçlu sendin.
Ya hayır, hem yapıyor hem kenara çekiliyor.
Ha?
Senin artık Allah bir dediğine inanırım.
Ben hayatta kahpelik yapmam kimseye.
Beni o kadar üzdünüz. Madem bu eti o kadar pişirmişsiniz.
Evet.
Bu eti ben size yedirmeden yollamam. Ama şunu görüyorsunuz. 6 kişi bunu bitireceksiniz.
Tamam, o da olur.
Eğer bir dike kalırsa
Ondan yana hiç şüphen olmaz.
Usta.
elimle pişireceğim.
Dükkanı yaktık, dışarıda devam ediyoruz. İçeride dumandan vurulmuyor.
Şuna bak, adamlar hem dükkanı yaktı hem mükafat veriyorum ya. Hem bana pusuyu kuruyorlar hem de yediriyorum, içiriyorum. Seslenmiyorum ama şuradan söylüyorum. Bu pusuyu bana kurdunuz değil mi? Bunu unutmayacağım. Size öyle bir pusu kuracağım ki felenizi şaşıracaksınız.
Canı sağ ol. Ben de.
Mami duyuyor musun beni?
Ben sendenim.
Benden olmayacaksın işte.
Ha ben uzman mıyım?
Düşmansın.
Beraber bunlara bir şeyler yapalım.
En büyük düşman bu.
Bu videoyu sen daha izlemeden başını.
Yok.
İzlediğin zaman ilk planın kimden çıktığını videonun başında söylüyoruz zaten.
Nasıl izliyor? Şimdi işin içinde var mıydı yok muydu?
Ne vardı? %30, %30, %30 adam suçsuz yere yandı.
Hani yoktu?
İzle ondan sonra. Benim kahpeliğimi hiçbir videoda göremezsin.